Ay doğar gecelere, daldım düşüncelere. Ay doğar gecelere, daldım düşüncelere. Eller yarimi aldı, ben kaldım köşelere. Eller yarimi aldı, ben kaldım köşelere. Oy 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 oy. Mektup yazarim mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama. Oy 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 oy. Mektup yazarim mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama. Oy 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 oy. Dalga vurur taşlara, bak gözümden yaşlara. Dalga vurur taşlara, bak gözümden yaşlara. Tükendi bu gözlerim, daldım boş bakışlara. Tükendi bu gözlerim, daldım boş bakışlara. Oy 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 oy. Mektup yazarim mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama. Oy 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 oy. Mektup yazarim mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama. Oy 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 oy.